T R T iki ekranlarından herkese merhaba. Medeniyet ve Mimari programıyla yeniden huzurlarınızdayız. Çok kıymetli hocamız Saadettin Ökten stüdyomuzda bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim hocam. Çok teşekkür ederim. Hocam bugün Abdülmecid'in yaptırmış olduğu e, Büyük Mecidiye, Küçük Mecidiye ve Teşvikiye camilerinden bahsedeceğiz.
Evet.
E, yapılara girmeden öncesinde bir Abdülmecid'i sizden dinlemek isteriz.
Ee, Abdülmecit ikinci Mahmud'un büyük oğlu. Ee, kendisi Batı tarzı yetiştirilmiş bir şehzade. Dolayısıyla Fransızca e, diline hakim. Batı müziğini biliyor, seviyor. Batı hayat tarzını seviyor, biliyor. Devleti modernize etmek isteyen bir insan. Bu modernlik meselesini ikinci Mahmut'ta da görüyoruz. Bir taraftan klasik sanatlara, klasik hayat tarzına meyli varken, onları desteklerken bir taraftan da modernleşme ihtiyacını hissediyor. Osmanlı'nın bir arayış içinde olduğu dönemler o dönemler. bin sekiz yüz yirmi üç doğumlu e, Abdülhamit, on altı yaşında babası vefat edince bin sekiz yüz otuz dokuzda padişah oluyor ve zamanında e, iki tane önemli ferman söz konusu. Bir tanesi Tanzimat Fermanı. üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuz devleti modernize eden bir ferman bu padişah fermanı. Diğeri de Islahat Fermanı, on sekiz Şubat bin sekiz yüz elli altı. Tabii bunlar çok önemli sosyal değişiklikler, siyasi değişiklikler. Ama şöyle söyleyeyim, devleti ve padişahı devrin şartlarına göre değiştiren kurallar, yasamalar, düzenlemeler bunlar. Böyle bir padişah. Bu padişah bir taraftan da klasik e, üsluba devam ediyor. Atalarının yaptığı cami yaptırmak, bu da ona devam ediyor. Şimdi burada bu programda üç tane camisinden söz edeceğiz. Bunlar Büyük Mecidiye, Küçük Mecidiye, bir de Teşvikiye. Bunların hepsi e, şehrin modern tarafında. Ama bir tane cami daha var. Onu daha sonraki bir programda konuşacağız. Hırkayı Şerif, tarihi Yarımada'da. Onu ayırıyoruz. Böylece bu üç e, modern camiyle e, buyurun başlayalım bakalım. Büyük Mecidiye ile başlayacağız herhalde.
Büyük Mecidiye Camii.
Evet.
Evet, belki İstanbul'da herkesin gözüne çarpan en güzide camilerden bir tanesi. E, tam Boğaz'ın önemli noktasında yer alıyor. Konumu itibariyle de e, Ortaköy İskele Meydanı'nın kuzey ucunda, biraz aslında denize girmiş durumda. Ve e, Deniz tarafında avlusu olmadığı için denize neredeyse sıfır konumda bir yapı.
Evet.
E, Hünkâr Kasrı ve Cami on dokuzuncu yüzyıl dönemi Selatin camilerinin klasik üslubunda bir yapı. E, burada diğer camilerden ayıran özelliği özellikle girişteki merdivenleri. E, yapı tabii ki yükseltilmiş ve karnı bir yapıda çok basamaklı merdivenleri var ama e, spiral formda bir merdiven yapısı var. Ve e, iki yanında da Hünkâr Kasrı çevrelemiş durumda yapıyı. E, harim kısmında on iki yirmi beş metrekare üzerinde pandantiflerle geçiş sağlayan bir kubbe örtüsü var üzerinde. Diğer bölümlerde de tonozla örtülmüş. E, son cemaat yeri içe alınmış durumda. E, dediğim gibi Hünkâr Kasrı sağda ve solda yer aldığı için dikdörtgen planlı bir giriş holü şeklinde devam ediyor.
Bu binalarda özellikle işte Abdülmecid'in yaptığı binalarda daha sonra da devam ediyor. Hünkâr Kasrı camiyle bitişik vaziyette ve camiyle yarışır nitelikte.
Evet.
Yani büyük. Dolayısıyla bu işe çok aşina olmayan bir göz Hünkâr Kasrı'nı da caminin içinde zannediyor. Halbuki orası ayrı bir yer. Ayrı bir olay.
Tek bir kütle olarak göründüğü için öyle algılanıyor.
Çok iddialı bir kitle olarak ama bu da bir üslup özelliği olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Klasik dönemdeki yalın cami formunun yanına bir de onunla adeta eşdeğer nitelikte bir hünkâr kasrı ekleniyor. Zaman zaman son cemaat hünkâr kasrı ile beraber düşünülüyor. Ama zaman zaman hünkâr kasrı ayrı bir yapı olarak düşünülmüş.
Evet. O dönem camilerine genellikle neredeyse bir arada son cemaat yeriyle Hünkâr Kasrı içeride yapı içerisinde şekillenen konumda.
Evet.
Ee, bir de burada e, belki siz girmek isterseniz e, içerideki tezyinatta hani Hünkâr Kasrı çok devasa görünse de e, içerideki ve süslemeler ve dekorasyon olarak baktığımızda harimde daha zengin bir dekorasyon var.
Tabii.
Hünkâr Kasrı daha sade.
Sade, evet.
Diğer camilerde aslında Hünkâr Mahfili, Hünkâr Kasrı daha gösterişli olur. Burada tam tersi bir e, üslup e, öngörülmüş. İçeride e, Abdülmecid'e ait levhalar var, yazılar var.
Yazılar, yazılar var. Şöyle, e, Cariyar-ı Güzin, yani Peygamber Efendimizin dört halifesi, Hulefai Raşidin, Raşid halifeler, Hazreti Sıddık, Hazreti Ebu Bekir, Cenab-ı Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Bunların isimleri ve işte ismin Lafz-ı Celal, ismin Nebi, bir de eski tabirle Haseneyn efendilerimiz, yani Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin efendilerimiz sekiz tane levha bir takım halinde camilerde bulunur. Cariyar-ı Güzin yazısı ve mihrap üzerindeki kelime-i tevhid, yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, Sultan Abdülmecid'in kendi hattı.
Ben bu yazıları görünce, bu bilgiyi görünce Abdülmecid'in biraz hattat olma noktasındaki bilgilere doğru bir yürüdüm. Karşıma şu çıktı. Şehzadeyken hat dersi alıyor Sultan Abdülmecid. Yani on altı yaşında küçükken ve Mehmet Tahir Efendi'den, Mahmud Celaleddin Efendi'nin mümtaz bir talebesi Mehmet Tahir Efendi. Padişah olunca hocası Kazasker Mustafa İzzet oluyor.
Evet.
Kazasker Mustafa İzzet hem bir fıkıh alimi, ordu kadısı, hem bir müzisyen, çok iyi bir müzisyen, hem de bir hattat. Ayasofya'daki büyük yazıları, dairevi büyük yazıları yazan zat ve Kazasker Mustafa İzzet'ten padişah olduktan dört sene sonra bin sekiz yüz kırk üçte icazet alıyor. Yakacık, Ortaköy, Dolmabahçe camilerinde İsmi Celal, yani Allah lafzı, lafzı, İsmi Nebi, Efendimizin adı, Cahari Ali Güzin ve Haseneyn levhalarını yazıyor. Kılıç Ali Paşa ve Teşvikiye camilerinde de levhaları var. Kendi türbesinde de bir hilyesi var. Kendi yapmış türbesinde hilyesi. Bu türbesi söylemiştik ama bir daha söyleyelim. Yavuz Sultan Selim külliyesini anlatırken bahsetmiştik. Yavuz Sultan Selim e, haziresinde ayrı bir türbede kendisi metfun. E, Abdülmecid Han. Batılı padişahın böyle bir boyutu da var. Tabii tabii.
Biraz yapının e, renklerinden bahsetmek istedim aslında.
Tamam, buyurun, buyurun.
E, iç duvarlarında kırmızı beyaz harçlı bir renk kullanılmış. Dışarıda da bir pembe renk kullanılmış. Pembe cami olarak da kimisi nitelendiriyor yapıyı. E, bu son dönem camilerinde mesela Abdülhamit'in camilerinde yeşil renk ağırlıklı ön plana çıkıyordu. Burada bir pembe renk, daha böyle yumuşak tonların ön plana çıktığını görüyoruz. Ee, bir de yapı tabii barok yapısı e, üslubunda e, geniş ve çok yüksek pencereleri var.
Evet.
E, çok ışık ve aydınlık bir cami burası.
Evet.
E, siz de muhtemelen aydınlatmayla ilgili
O şöyle, o çok enteresandır o cami. Yani her camide biraz Kılıçali'de ama bu kadar etkin değil ışık meselesi. Boğaza bakıyor cami. Deniz kenarında tamamen deniz tam tam yalı camisi ve yanında, yani sağında ve solunda, e, doğusunda ve bat, e, batısında e, görüşü engelleyecek bir bina yok. Şimdi güneş doğudan doğuyor. Bir büyük kavis çizerek Topkapı Sarayı üzerinden batıyor.
E, günün bütün saatlerinde cami aydınlık. Sadece güneşin aydınlığı değil, önündeki su, deniz, denizden gelen ışımanın aydınlığı da var. Çok enteresan ışık oyunları olur bu camide. Çok aydınlık bir cami ve günün farklı saatlerinde sabah seher vakti, öğle başka, ikindi güneş grup ederken başka ve akşam vakti başka, ikindiden sonra güneş zeval, e, batmaya doğru yaklaşırken başka bir hadise. Bir de mevsime göre değişir. Yani yaz güneşleri başkadır, ilkbahar güneşleri, sonbahar güneşleri başkadır. E, güneş, deniz, bu ikisinin getirdiği ışık oyunları ve büyük pencereler Ortaköy Büyük Mecidiye Camii'nde enteresan bir optik e, ışıltılar, yanılsamalar, hayaller doğurur diye düşünürüm.
Evet.
Bendeki intiba budur.
Ee, bahsettiğiniz gibi farklı mevsimlerdeki görüntüleri de zaten çok fazla fotoğraflanıyor. Ee, insanlar tarafından da çok tercih ediliyor.
Evet.
Hem gün batımında hem günün farklı saatlerinde ve mevsime göre her şekilde çok güzel, dediğiniz gibi çok aydınlık bir yapı ve e, insanların da doğrudan e, İstanbul'a gelen herkesin e, muhakkak göreceği ve görebileceği bir cami. Boğaz Köprüsü'nün de hemen altında kaldığı için e, tabii köprü çok çok sonrasında yapıldı ama e, hani görmemek imkansız yapıyı.
Evet.
E, kitabesine girmek istiyorum hocam müsaadenizle.
Estağfurullah, buyurunuz.
Sahil-i cüdün gariki lücce amal hep eylemiş Abdülmecid Han'ın makamı bir adil. Yaptı evvelkinden ayla hem nefisü hem metin, olamaz bu caminin vasfında asla kalükil. Nüsai Kübra'yı zat-ı camiül hayrattır. Ol şehrin ömrün füzun etsin Hüdavendi Celil. Ziver üç tarih iki mısra hududu nazımda, gösterir Bahr-ı Remel'de arzı beyti altı mil. Himmeti Abdülmecid Han Vakfı Hayr, Vakıfı Hayrül Umur, Ortaköy'de cami abad etti bibedil. bin iki yüz yetmiş bir. Burada kitabenin yazarının ismi de geçiyor. Ziver Bey.
Ziver, Ziver Bey ve Ziver Paşa bin yedi yüz doksan üçte Merkez Efendi semtinde doğdu.
Ziver Paşa.
İstanbul Surdışı Merkez Efendi. bin sekiz yüz üçte babası vefat edince orada malumunun Yenikapı Mevlevihanesi var. O, o Mevlevihanede kendisini himaye ediyorlar ve yetiştiriyorlar. Orada Osman Salahattin Dede'ye intisap ediyor. Tahsilinden sonra devlet hizmetine giriyor, terfi ediyor. Çok kısa söylüyorum. Bakan o zamanki tabirle nazır oluyor. Son görevi Medine'de ve orada vefat ediyor bin sekiz yüz altmış birde. Cennet-i Baki'ye defnediliyor. Şimdi e, biz Mekke'yi, Medine'yi eski tabirle, yeni tabirle Haremeyni yabancı bir memleket sayıyoruz. Osmanlı'da böyle değil. Yemen'de dahil görev veriyorlar, gidiliyor. Yani Osmanlı toprağı oraları. E, Bu Ziver e, Bey, sonra Ziver Paşa da e, Medine'de şu anda Cennetül Baki'de yatıyor. Kitap ve manzumeleriyle meşhur, tarih düşürüyor. İkinci Mahmut ve Sultan Mecid döneminde önemli bir şahsiyet. Zaten vefat tarihi de Sultan Mecid'le aynı. bin sekiz yüz altmış bir. Biri İstanbul'da, biri Medine'de.
Harameyn'de.
Medine'de, evet.
Allah rahmet eylesin, rahmet olsun diyelim.
Allah rahmet eylesin diyelim. Evet, Ziver Paşa böyle.
Ee, Küçük Mecidiye Camii bin sekiz yüz kırk dokuz tarihli bir yapı.
Küçük Mecidiye'ye geçelim tabii.
Ee, bir yerleşim yeri içinde değil de Çırağan Sarayı'na ek olarak düşünülmüş bir yapı.
Evet.
Ee, kendi avlusu içerisinde e, bir meşrutası ve imam evi yer alıyor. Ee, Çırağan Sarayı'nın karşısında Yıldız, Çevre, Yıldız Sarayı'nı çevreleyen korunun tam boğaz girişi yanında. Zaten Çırağan Sarayı'ndan da bir köprü yapılmış o koruya. E, dolayısıyla buradaki caminin de Çırağan Sarayı'nın hizmetleriyle daha sonra Yıldız Sarayı'ndaki meşrutanın da yer alan hizmetliler için kullanılan bir yapı olarak görülüyor.
Evet, evet.
E, o, o koruluk zaten bir nevi sarayın has bahçesi konumunda.
Tabii, tabii.
E, dolayısıyla o zafer takı ile birlikte de o bütünlük sağlanmış yapı özelinde. Basit kare planlı bir yapı. on üçe on üç e, ölçülerinde kubbeyle örtülmüş. E, girişte son cemaat yerinin yanında bir kasr-ı hümayun var. Minaresi oldukça dikkat çekici. E, minaresinde diğer e, şerefelerden ayıran bir galeri var.
Hı hı.
Minare yapısında sütunlarla ayrılmış. Orada çok güzel bir ayrıntı var. E, tam şerefenin altında kademeli olarak inen e, bir çanaklar var. Orası da özellikle kuşlar için yapılmış. Yağmur suyu orada birikiyor kademeli olarak. Kuş konsolu şeklinde düşünülmüş. Çok güzel, çok zarif bir ayrıntı.
Aa, ne güzel, evet, evet.
E, minber ve kürsüde pembelikli taşlar işlenmiş. E, çok önemli bir detay e, bence. Harcında Kabe toprağı var. E, Abdülmecid'in özellikle istediği bir şey. E, yapının harcında kullanılmış.
Bir dörtlük var. Yine Ziver Paşa'dan tarih düşürüyor.
Evet, doğru.
Sahip zamanı saltanat Hakanı ahdı, ahdi madelet, yaptığı saray nezdinde bir cami valazihi, bünyanını tahsin edip Ziver dedi tarihini, Abdülmecid Han Cami-i Ali bina kıldı beni. bin sekiz yüz kırk sekiz e, tabii bu hicri tarih ama yapıldığı tarih kırk sekiz veya kırk dokuz, böyle bir e, şey var.
Hı hı.
Çırağan Sarayı şöyle, Birinci Ahmet devrinde tarihini ilk defa rastlıyor. Kazancıoğlu bahçeleri. Yani bin altı yüzlerin başı. Üçüncü Ahmet devrinin bin yedi yüzlerin başı. Damat İbrahim Paşa'nın Ferahabad Sarayı var burada. Gece aydınlatıl-, aydınlatılıyor çırağlarla. Çırağın adı oradan geliyor. Işık dolu manasına. Yani Lale devrinde Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın Ferahabad Sarayı'nın bahçeleri gece aydınlatılıyor. Çırağı ile, yani meşalelerle çırağın adı oradan geliyor. Üçüncü Selim bin yedi yüzlerin sonunda orada bir yazlık saray yaptırıyor. İkinci Mahmut bu sarayı genişletiyor. Kışın da kullanılır hale getiriyor. Dolmabahçe yapılınca Sultan Mecid daha büyüğünü yaptırmak üzere bu sarayı yıktırıyor. Fakat ömrü vefa etmeyince Çırağan Sarayı bin sekiz yüz yetmiş dörtte Sultan Aziz zamanında tamamlanıyor. Fakat bahtsız bir saray, beşinci Murat bin dokuz yüz beşte vefat edene kadar burada yaşıyor. Yani padişahlar buraya pek iltifat etmiyorlar. Yani Sultan Aziz'den sonra gelen beşinci Murat doksan gündür onun saltanatı. Rahatsızlığı sebebiyle tahttan ayrılmak zorunda kalıyor. Sonra ikinci e, Abdülhamit iltifat etmiyor, Yıldız'da kalıyor. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet olunca e, meclis binası olarak Meşrutiyet'in meclisine tahsis ediliyor.
Evet.
bin dokuz yüz onda, onda yanıyor. bin dokuz yüz seksene kadar harabe halinde kalıyor. Şimdi işte başka bir maksatla kullanılıyor orası.
Evet.
Çırağan Sarayı'nın iki tarafında iki yapı var. Bunlar önemli. Beşiktaş cihetinde Atik Paşa Sahil Sarayı, Ortaköy cihetinde Feriye Sarayları. Üç tane e, bina var.
Sağ
E, Feriye ikinci demek, ikincil demek. Karakol var. Bunlar da şimdi işte otel, lise, üniversite e, olarak kullanılıyor. Feriye Sarayları'nın e, Sultan Aziz'in tahttan indirilmesinde bir rolü var. E, bu kadar söyleyip onu orada bırakalım isterseniz.
Teşekkür ederiz hocam.
Estağfurullah. Bu Küçük Mecidiye Camii esas itibariyle Çırağan Sarayı'nda görevli insanların ibadet etmeleri için yapılan bir e, küçük ama çok şirin bir e, mabet.
Evet. Tam yol üstünde olduğu için de
Onun hemen yakınında bir yokuş var. O yokuştan çıktığınız zaman Yahya Efendi Hanikahı'na vasıl olursunuz.
yani
O bir başka bahistir.
çok güzel. <laughs> Çok güzel bir cami. İlerleyen bölümlerde de değineceğiz.
E, Teşvikiye Camii, e, Abdülmecid'in e, yaptırdığı bir diğer cami.
Evet.
bin sekiz yüz elli dört tarihli. Burada daha önce üçüncü Selim bir cami yaptırmış bin yedi yüz doksan beş yılında. Bunun yerine yeniden inşa ediliyor.
E çünkü şöyle, üçüncü Selim bu semte geliyor. O, o zaman oraları bomboş. E, av ve nişan talimi yapıyor. Tabii şimdi av deyince şöyle yani e, bir takım av hayvanlarını serbest bırakıyorlar. Padişah onları avlıyor. Yani padişah doğadaki avları avlamıyor. Batı'da da böyle. Yani av hayvanlarını serbest bırakıyorlar. Av, avcılık aynı zamanda siyasal meselelerin konuşulduğu, devlet ricalinin birbirleriyle temas ettiği, hem de güya spor yaptığı bir anlam, bir, bir aktivite olarak görülüyor.
Bir nevi güç göstergesi aynı zamanda.
Üçüncü Selim de buraya geliyor. E, tabii ki padişah tek başına gelmiyor, mahiyetiyle geliyor, oldukça kalabalık. Cami ihtiyacı var. İslamiyet'te beş vakit namaz var. Cami ihtiyacı var. E, bugünkü caminin yerinde bir cami yaptır, yaptırılıyor. Üçüncü Selim yaptırdığı tarih bin yedi yüz doksan dört doksan beş. İşte Abdülmecit o caminin yerine o semti ayağa kaldırmak için yeni bir cami yaptırıyor. Teşvikiye Camisi o. İsmi de zaten belli, teşvik.
Teşvik.
Teşvikten geliyor. Evet.
Evet.
Buyurun.
Ee, bir avlu içinde inşa edilmiş fevkalade bir yapı özelliği var. Ee, cephesiyle ve yapı özellikle birlikte e, aslında tek diyebiliriz mimari üslup olarak. E, harim kısmı on üçe on iki e, dikdörtgen boyutlarda. E, önünde yine hünkâr kasrı ve dairesi var. Ancak hünkâr kasrı yirmi dörde on beş, harimin iki katı büyüklüğünde. E, zemin katında son cemaat yeri var, yine içeride kalmış. E, ön kısımda sütunlar var. E, yapı özelliği e, avlu tarafından baktığımızda cephede e, camiden çok bir resmi daire havası var aslında. E, yapının diğer cephesine baktığımızda camiyi daha net algılayabiliyoruz kubbesiyle birlikte. E, burada iki kanat arasında da o dört sütunu çevreleyen yapıya da biz portik diyoruz. E, biraz üslup olarak Avrupa üslubu olduğu için aslında bizde de hani revak olarak son cemaat yeri yer alır. Yapıdaki sütunlar, yine volütler, işte iyon özellikleri ile birlikte e, portik olarak adlandırdığımız bir üslup var. Avrupa'daki neoklasik üslubunda yapılmış. Altyapı kubbeye doğrudan bağlanıyor. Kasnak yok. E, o geçişlerde de eli böğründe benzeri bir konsül yapısı kullanılmış. E, dolayısıyla iki aşamalı çok net bir yapı. Başka örneği de yok.
E, tezyinatına biraz gireceğim hocam müsaadenizle.
Buyurun, buyurun.
E, çok fazla e, süsleme var yapı içerisinde. Özellikle kubbe içerisinde barok kalem işi süslemeler çok göze çarpıyor. E, yine kubbe eteğinde bitkisel motiflerde bezemeler çok yaygın. Cami duvarlarında, ayaklarında, kiriş altı yüzeylerde renkli kalem işi süslemeler, bitkisel motifler ağırlıklı olarak kullanılmış. E, bir de dikkat çeken e, mihrap çevresinden başlayıp e, zeminden duvarların bir metre yüksekliğine kadar firuze renkte çini panolar var. E, camiye ilk girdiğiniz anda yine göze çarpan detaylardan birisi. Pencereleri de tamamen vitraydan oluşuyor çoğunluğu. E, yivli bir minaresi var, minare yapısı olarak. Hünkâr Kasrı'nın hemen sağında yer alıyor. Avlu içerisinde nişan taşları var. Az önce siz biraz girdiniz e, nişan taşlarına.
Evet.
Arzu ederseniz.
Üçüncü Selim ve ikinci Mahmut tüfekle atış yapmışlar.
Evet.
Boş arazi nişan alıyorlar. bin yedi yüz doksan üçüncü Selim, bin sekiz yüz on bir ikinci Mahmut e, ve padişahın nişan attı, nişan attı vurduğu yere de bir nişan taşı dikiyorlar. Şimdi semtin adı Teşvikiye. Abdülmecid burada bir yerleşim yeri olsun istiyor. Çünkü e, Dolmabahçe Sarayı yapılacak veya yapılmış. Yani Dolmabahçe Sarayı'nda çalışanlar için, devlet erkanı için yeni bir semt, yeni bir anlayış gündeme geliyor. E, iki tane taş diktiriyor. Avatıf-ı Mecidiye, Mahalle-i Cedide-i Teşvikiye yazıyor taşların üzerinde. Ee, yani yeni bir yeni bir mahalle, Teşvikiye Mahallesi.
Yeni mahalle.
Ee, özellikle saray Dolmabahçe'ye gelince semte gelişiyor. Başlangıçta bahçeli büyük konaklar, sonra e, apartmanlar devam ediyor. Semtin gelişmesi böyle.
Evet, nişan taşlarının haricinde bir de müvakkithaneli çeşme var hocam. Ee, cadde üzeri, evet, cadde üzerinde girişte, avlu girişinde hemen solda yer alıyor.
Cadde üzerinde, Teşvikiye Caddesi üzerinde. Evet.
Ee, çeşme artık yol zemin kotunun altında kaldığı için havuz kısmı özellikle çok kendisini gösteren bir durumda değil. Ee, sadece görsel olarak var, su akmıyor maalesef. E, Muvakkithane'de silindir dışa taşkın üç pencereli bir meşrutası var. E, Teşvikiye Camii'nde cadde üzerinden girerken ilk göze çarpan yapı öğeleri. Kitabesine biraz müsaadenizle girmek istiyorum.
Tabii, buyurun, buyurun.
E, tamir kitabesi var. Şeyh-i Ali Himem bu himmeti ihya eyleyip kıldı. Ahalisi için bu cami zibayı nev bünyat. Devamı şevket için eyleyip hayır dua etti. İki tarih cevher mayesi ziver kulu inşaat.
Değil mi Ziver Paşa'dan?
Ziver Paşa'dan, evet.
Evet, evet.
Güzel cami ki Teşvikiye namıyla şerefidardır. Eseri Zib Cihan Abdülmecid Han eyledi icat. bin iki yüz yetmiş olarak geçiyor. Bir de cami girişinde bir ayet kitabesi var. Ona da müsaadenizle e, Nisa suresinin yüz üçüncü ayet e, var.
Lütfen. Tabii.
Muhakkak ki namaz müminler üzerine vakitleri belirli bir farz olarak yazılıdır.
Evet. Bu bütün bütün camilerde bu aşağı yukarı vardır yani.
E, camilerde, evet, bütün camilerde yer alıyor. E, eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam Teşvikiye'ye dair?
Modern İstanbul'un başlangıç semtlerinden bir tanesi.
Evet.
Ee, İstanbul'da e, hayatın bütün veçeleri görünür idi bir zamanlar. Klasik İstanbul, Kadim İstanbul, e, Tanzimat İstanbul ve Modern İstanbul. E, bu semtte bizim çocukluğumuzda, yani ellili yılların hemen başı, kırkların sonu, arada bir gidilen, her zaman gidilmeyen ama İstanbul'da böyle semtler de var. Biz Beyazıt'ta otururduk. Fatih Atikali klasik İstanbul'du. Biz vasat orta İstanbul'duk. Taksim ve devamı modern İstanbul'du. E, bu renkleri hala hafızamda e, hem duygu hem bilgi alanında taşıyorum.
Döneme göre mekanların özellikleri de nasıl değişiyor? Yani Osmanlı'nın Fatih dediğimiz bölge, Orta Semt dediğimiz bölge, Dersaadetin olduğu yer bir dönem.
Evet.
E, son Osmanlı döneminde tabii e, merkez kayıyor.
Evet. Tabii bu renkleri böyle taşıdığımda Koca Mustafa Paşa şiiri Yahya Kemal'in benim için çok daha anlamlı oluyor. Koca Mustafa Paşa klasik Osmanlı. Ama Yahya Kemal'in kaldığı Park Otel modern İstanbul. Geç vakit semtime döndüm Koca Mustafa Paşa'dan diyor. Döndüğün semt Park Otel Taksim. E, Teşvikiye bizim için öyleydi. Biz orta bir semtte otururduk Beyazıt Soğanağa'da. Bir apartman dairesi ama yine de eski dokudan bir takım izler vardı. Ama Teşvikiye'de eski doku yoktu. Çünkü orası yeni kurulmuş bir mahalleydi, Nişantaşı ve devamı. Tabii sonra süratle değişiyor. Daha modernize oluyor, daha çağdaş bir hale geliyor. Ama renkler böyle İstanbul'da.
E, Abdülmecit'in bu üç yapısı özelinde bir önceki bölümde Abdülhamit'in yapılarından da bahsetmiştik. E, yapılar ağırlıklı olarak tabii biraz daha Boğaz'ın e, kuzey tarafına doğru kaymaya başladı.
Evet.
Tabii ki Dersaadet'te yer kalmadığı için artık Bilad-ı Selase ve devamındaki alanlarda
Bir de Dersaadet biraz moda dışı kalıyor yani.
son dönem için belki evet.
Evet. E, Öyle oluyor derdi. Biraz artık yeni hayat tarzına göre e, rağbet gören semtler e, Haliç'in kuzey kenarları, güney kenarı değil yani.
Doğru.
E, kuzey sırtları işte Taksim, Şişli, e, Pangaltı, Maçka, o semtler.
Maçka.
Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Estağfurullah, lütfen rica ederim.
Efendim bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.